Nerede? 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 Bu nerede? Şu mu? Şurası bu mu?
Bence onu kapatmalısın.
Hayır kelime oluşturacaksın bunda.
Hadi koridor oynayalım.
Koridor.
Koridorun parçaları eksik olmaz.
Ha?
Koridorun parçaları eksik.
Ali BARAN koridorun hiçbir şey eksik değil. Ben tam koydum oraya.
Anne istersen içine bak. Sadece tahtası var bir tane.
Altında anneciğim küçük tahtaları.
Tamam anne ya. Önce bunu oynayalım.
Ben bunu kullanmam ucuz diyor ya.
Tamam.
Allah'ım yarabbim ya.
Var mı?
Nereye koyacağım bunu?
Anne bu bu ayak mı?
Yazıların üstüne.
Kum olmaz. Kum yazacağım. Kum. Ku'yu aldım.
Ben de şunları alayım.
Bu arada merhaba arkadaşlar.
E C L C. Şunları almam lazım.
Ama giydiremiyorum.
Hemen benim de şun, şunları almam lazım.
Heh, buldum.
Bakayım. Aynalarını.
Gelmedi.
Bana lazım olan yok mu?
Anne giydirdim mi?
Heh, bunlar bana lazım.
Değil.
Kum.
L
Muk oldu.
Ha yok bu ayağı.
L değil o. Ü, Ü.
Ama sen, sen dedin.
Bu Ü.
Ha, bu ayağı bastıracağız.
Ü B Ü.
Ük bu. Ük oldu. Q oldu bu. Q.
Bunlar da var. Ne ki oldu?
Olmadı.
Dur geliyorum bekle.
Em, Şu ne?
Ya gel.
Q. V.
V.
V. V Q.